Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni, yeni bir Roblox videosuna daha hoş geldiniz. Ben Egemen ve şu an gördüğünüz gibi Skywars oynayacağız. Durun. Kar yağsın benim yerimde. Whoop servers. Ne mega whoop. Aha. Şimdi başladı. Şimdi bakın, gördüğünüz gibi pickaxe'imiz var. Bununla kırıyoruz altımızı. Oo, az daha düşüyordum. Durun. Allah. Arkadaşlar. Ben kendi önümü kapatayım. 3. Şimdi hayır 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 hayır. Kır. Tamam. Blok. Şuralara arkadaşlar, bu sefer de pusucu oynayacağım. Ana adam gelmiş. Ya ama ya sadece benim yerim base'ime gelmeyin. Lan altımı kırdı adam. Adamlar arkadaşlar gitti, sadece bana dalaşarak altımı kırıp kazandılar. Benim almam lazım. Arrow falan. X 195 param var. Ben bloklar için biriktireceğim de. Şu an gruba girsem. Burada pickaxe blok var. Burada da armor var. Benim hedefim 20 wins ki daha güzel bir armor alabileyim. Burası VIP. Bakın, her şey free resmen. Yukarıdan gelen sesler için de özür dilerim.
Gördüğünüz gibi diğerlerini izleyelim. Aha, beni öldüren gıcık bu arkadaşlar. Adam oynuyormuş. Bakalım. Öldü. Yok, ölmemiş de tek o kalmış. 600 Robux istiyor. VIP için kaç Robux istiyor? 120. Birazdan sonraki round gelecek ve geldi. Arkadaşlar, ben kendi etrafımı çevrelemek istiyorum önce. Bu da bir taktiktir yani. Oynarken adam gelebilecek yerleri çevreleyin. Bakalım. 45 tane bloğum var görüyorsunuz. Pickaxe. Şimdi düşmek istemiyorum. Şöyle bir şey yapacağım. Aa, elmas. Yes, elması kırdım. Aa, altında bir tane daha elmas var. Kırıl artık. Durun, ben oraya bir tane merdiven yapayım. Zoom'umu yapalım. Yani en saçma merdiven olsa da belki işe yarar.
Yes, kazdım elması. Şunu da alayım da. Kapatalım şurayı. Yes, kömürlü altın. 15 kredi. Nerede adamlar? Aa, şu adamı öldürmemiz lazım. Vurdum. Sadece o adamla ben kaldık. Ha, kılıç. Adamı vuramıyorum. Hayır, canı çok az kalmıştı ya. Hayır. Ya yukarıdakiler de ses çıkarması olmuyor arkadaşlar ya. Neyse, biriktirdim arkadaşlar. Hemen kaz, hemen kaz. Altın, altın, altın. Şuraları kazayım. Hadi bakalım. Benim blok bulmam lazım. Aha. Bu adamı öldürmemiz lazım. Oba. Oba. Yes. Hadi.
Hadi be. Yok, böyle daha çok çok rahat altın. 4 kişi kalmış arkadaşlar. Bakalım. Buradan buradan buradan. Hayır. Bu adamın oku çok iyi vuruyor. Bu adam herkesi kesti. <laughs> Gözüktü. Öldü. Hadi arkadaşlar bakalım.
Ya biz niye sadece bana geliyorsun? Kılıç. Aa, sadece bana geliyor. Yuh! Oyun. Tam headshot yemiş. Bu adam çok gıcık. Niye sessiz kaldım hemen söyleyeyim çünkü diğerlerini izliyorum. Biz sizi mi bekleyeceğiz ya? No, Roblox ölmüş. Ya biz sizi mi bekleyeceğiz hakikaten ya? Uf. Ya kardeşim öldürsene işte.
Arkadaşlar, şimdi Skywars bitti. Şimdi diğer oyuna geçiyoruz. Arkadaşlar, şimdi bu videoda çok uzun olmasın diyorum. Yani ben Lucky Block oynayacağım. Whee! Tekme tekme atıyorum. Wah! Neyse, bu videoyu bitirmek için şu oldu. Görüşürüz. Daha fazla Roblox gelmesini istiyorsanız mesela bugün Oğuz ve Ulaş'la beraber Roblox Epic Mini Games gelebilir. O yüzden kanalımda takipte olun. Görüşürüz. Bay bay.